Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bugün Bitcoin ile ilgili konuşacağız. İşte Bitcoin, altcoin'ler, Bitcoin'in genel yapısı ne olur? Fiyat yukarı yönlü hareketini gerçekleştirir mi? Teknik açıdan konuşacağız. Konuştuğumuz bölge şu anlık kısa vade, orta uzun vadede konuşacağız ama videoyu baştan sona kadar dinlemenizi önemli tavsiye ediyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi şu bölgede altmış beş bin dolarda bulunan bir likidite bölgemiz var. Bu likidite buradan alınmadığı sürece bizim için yeni yükselişlerin hemen geleceğini spesifik bir şekilde konuşamayız. Ama akabinde tekrardan eğer fiyat hani şu likiditeyi alırsa, altmış beş bin dolardaki likiditeyi alırsa en azından kısa vadede şu retestlerini gerçekleştirebilir. Retestlerini nereye kadar? İşte altmış iki bin beş yüz, altmış iki bin dört yüz dolar civarlarına kadar geri dönüşler bekleyebiliriz. Yani şu ara bölgeden de tekrardan hatta altmış iki bin, işte altmış iki bin dolarlara kadar geri bir retestler bekleyebiliriz. Şimdi bazı arkadaşlar hemen FOMO'lanıyor. Yani market yapısından baktığı zaman hemen diyor ki hocam işte buradan gidiyor muyuz, buradan çıkıyor muyuz? Sevgili arkadaşlar, öncelikle kripto piyasasında işlem yapıyorsanız volatilitenin yüksek olduğu bir markette işlem yapıyorsunuz. Onun için biraz daha böyle hemen FOMO'lanmadan, FOMO ne demektir? İşte ani fiyat hareketlerine kapılıp işlem almaktır. Şimdi burada bazı arkadaşlar diyor ki hocam işte kısa vadede ne bekliyorsunuz? Sevgili arkadaşlar, şimdi Cuma günü ve Perşembe günü, önümüzdeki Perşembe günü ve Cuma günü, Perşembe günü Fed'in bir toplantısı var. Önemli bir toplantı. Fed'den çıkacak, inanın ki Fed'in ağzından çıkacak her söz bizim için kilit bir noktadır. Özellikle fiyatın yeni yönünü belirleyebilecek noktada kendini gösterebilir. Ve ondan sonra Cuma günü C Z'nin piyasadan piyasaya geri dönmesi. Yani C Z hapisten Cuma günü çıkıyor. Ee, C Z de biliyorsunuz ki Binance'ın eski C E O'su. Binance'ın C E O'su olduğu için önemli bir balina, büyük bir balina aslında. Piyasanın resmen yani yüzde yirmi, yüzde otuzunu yönetebilen bir insanlardan birisidir. Market maker'dır kendisi, balinadır dediğim gibi. Hani C Z'de en azından piyasadan çıktıktan sonra özellikle B N B, bakın B N B coin zaten kendi coin'i. B N B'de ve ben Bitcoin'de fiyat hareketlerini görmemizi düşünüyorum. Çünkü hani bunu piyasaya salmamışlardı. Şimdi saldılar ama şimdi geri dönmesi piyasayı muhtemelen hareketlenecektir. E, boğanın başlamasında Bitcoin'de önemli fiyat hareketleri arkadaşlar.
altmış beş bin doların üstündeki kapanışlar bizi altmış yedi altmış sekiz bin dolarlara kadar taşıyacaktır. Tabi A T H seviyemiz burada kaçtır? yetmiş üç bin dolar. Şu düşen trend yapısını evet burada kırdık. Yükseliş trendine tekrardan geçtik ama uzun vadede ben herhangi bir problem görmüyorum. Ama kısa vadede şu ara bölgeler altmış beş bin doların üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece, yani şu bölgelerde kapanışlar görmediğimiz sürece bizim için tekrardan fiyat kırılımları, kırılımları gerçekleşebilir. Hatta fiyat kırılımlarından gerçekleşmeler, yani şu retestlerden hatta şu bölgeler alınmadığı sürece şöyle bir elli iki bin dolar, hatta elli beş bin dolar ya da elli bin dolarlara kadar tekrardan yeni bir düşüşü göz önüne serebiliriz. Bilginiz olsun. Ama şu anlık sadece fiyatı takip oranında gitmemiz lazım. Şu trend, şu e, gördüğünüz trend arkadaşlar bakın altmış yedi bin dolardan çizilen bir trend. Eğer fiyat işte gelip burada elli dokuz bin doları test ederse, yani şu bölgeleri test ederse, e, trend kırılımını gerçekleştirirse burada elli bin dolarları beklerim. Akabinde tekrardan fiyat eğer altmış beş bin doların üstünde kapanış yaparsa şunu beklerim ben. altmış beş bin doların üstündeki kapanışlar, eğer fiyat işte buradaki retestini yapıp şuradan likiditeyi alıp şuralarda takılırsa ben buradan fiyatın şöyle bir yetmiş bin, yetmiş üç bin dolarlara doğru yürüyeceğini düşünürüm. Bilginiz olsun. Şu anlık genel market için, Bitcoin için düşüncelerim bunlar. Tabii orta uzun vadede tekrardan şöyle bir yüz bin doları bekliyorum, doksan bin doları bekliyorum. Özellikle Ekim-Kasım ayları gibi bence Bitcoin'de yeni A T H seviyeleri göreceğiz gibime de geliyor. Arkadaşlar böyle bir tür işlemlerin zaten hepsini e, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Profildeki, e, pardon açıklamalardaki linkten Telegram kanalımızda da daha çok işlemleri bulabilirsiniz. Oradan da takip edin. En azından vadeli işlemler etkinliğine de bakabilirsiniz. E, şu an gelen market için, Bitcoin için düşüncelerim bunlardır. Eğer fiyatta yeni bir herhangi bir değişiklik olursa sizinle paylaşırım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Lütfen sizler de ona göre işlemlerinizi devam ettirmeye çalışın. Görüşmek üzere. Esen kalın. Bir beğeni, bir yorumu hak ediyorum diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum.